Biliyorsunuz altı ay sonra Hazreti Fatıma da ruhunu teslim ediyor ve sevgili babasına kavuşuyor. Efendimizin alem-i ukbaya teşriflerinden sonra Cenab-ı Fatıma yemez içmez olmuş, gülmeyi ferahı unutmuş, kendine kendisine bir oda inşa ettirip o odanın ismine Beytül Hazen, üzüntü evi koymuş. Gece gündüz orada sevgili babası Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam için gözyaşıyla ciğerini dağlar, ahus enin ile vakit geçirir. Hiçbir şey onun bu mahzuniyetini gideremez olmuştu. Yalnız yuvasının işlerini efendisi Ali ve sevgili kuzuları olan Haseneyn'i ile onlara da olan vazifesini yapıyordu. Sonra yine ağlamaya devam eder. Ah sevgili babacığım, Fatıma'nı kimlere bıraktın diye gözyaşları dökerdi. Böylece altı ay geçmiş, Cenab-ı Fatıma zayıflamış, bir deri bir kemik kalmıştı. Evet. Gece Cenab-ı Fatıma alem-i manada Efendimiz'i görüp, ey gözümün nuru Fatıma, seni göreceğim geldi, sana müştakım, yarın bana geleceksin tebşiratını alıp sabahleyin gayet sevinçli olarak huzur-u izzete durdu. Namazdan sonra Cenab-ı e, İmam-ı Hasan ve mazlum İmam-ı Hüseyin yıkayıp onların saçlarını taradı, yeni elbiselerini giydirdi. Hane-i Ali Murtaza'yı tathir etti, yani evi temizledi. İmam Ali radıyallahu anh eve geldiğinde Hazreti Fatıma'nın sevincini görüp tacip eyledi. Ondaki sevincin sebebini sorduğunda Cenab-ı Fatıma bu soruya cevap vermedi. Ekmek yaptı, beraber yemek yediler. Cenab-ı Murtaza, ya Fatıma, Allah aşkına bana söyle, Resul'ün irtihalinden beri, yani bak, Peygamber vefatından beri seni böyle sevinçli görmemiştim. Ne var, ne oluyor? Dediğinde Cenab-ı Fatıma, ey Saki Kevser, Kevser suyu abı hayatını Hazreti e, Ali radıyallahu anh da şey edecek, dağıtacak yani bazı insanlar biliyor. Onun için Saki Kevser. Ve ey Fatih Hayber, ey benim helallım, buluşmamız mahşere kaldı. Buluşmamız mahşere kaldı. Bize sefer göründü. Dün gece sevgili babamı gördüm. Beni yanına çağırdı. Bugün ben sizlere misafirim.
Bugün ben sizlere misafirim. Bana hakkını helal et. Hasan'ımı, Hüseyin'imi evvelallah, sonra sana ısmarladım. Onlara iyi bak. Onlara ikram et. Benim yokluğumu onlara bildirme. Ya Ali, anamı kaybettim, öksüz kaldım. Sevgili babamı kaybettim, yetim kaldım. Bu dünyada garipler, öksüzler ve yetimleri görünce beni hatırla. Benim için dua eyle, dedi. İmam Ali, Hazreti Betül'den bu sözleri işitince gözyaşlarını tutamadı. Ağladı, ağladı. Ey Allah'ın Resulü'nün sevgilisi, kerem et babana benden şikayet etme. Sana hakkıyla ikram edemedim. Fakir idim, seni mesut edemedim. Sen de bana hakkını helal eyle. Deyip Cenab-ı Fatıma Hayrün Nisa'ya şefkat ve hasretle sarılıp ağladı ve beraber ağladılar. Cenab-ı Hasan ve Hüseyin de bu ayrılık feryadına, bu ağlamaya da onlar da katılmışlardı. Cenab-ı Fatıma öğle namazından sonra rahatsız oldu. Cenab-ı İmam Murtaza'yı yanına çağırdı, vasiyet etti. Sonra Cenab-ı Fatıma irci emrine imtisalen ruhunu efendim, e, ruhunu teslim etti. Âlâ pervaz etti, pervaz etti. Ehl-i Beyt derdi mihnet deryasına dalmış, ah-ı figan gibi, gibi, gibi ah-ı figan göklerdeki melekleri ağlatmıştı. Bütün Medine kan ağlıyordu. Şah-ı Resul'ün parçası da olan Hazreti Fatıma bütün ümmeti öksüz bırakıp alem-i fenadan alem bekaya teşrif ediyordu. Yalnız bu ayrılıkta memnun olan sevgili babasına kavuşan Cenab-ı Fatıma idi. Evet. E sonra Cennetül Baki denilen kabristana, evet, efendim tavsiye ve te, te, kefenlemekten sonra e, Cenab-ı Baki Cennetül Baki denilen kabristana defnettiler. Şimdi orada yatmaktadır. Allah gidenlere tekrar gitmeyenlere de helal para gitmelerini nasip etsin ve onu ziyaret etmeyi cümlemize de nasip etsin. El Fatiha.